Necmettin Uslu, Çanakkale Biga Karacaali köyünden. Damlama çeltiği 5-6 yıldır ekiyorum. Gayet memnunum. Verimi iyi. Tava ekimi şeklindeki bol su harcamamız dolayısıyla sıkıntı yaşıyorduk. Bazı yıllar ekimime engel oluyor, su yokluğu engel oluyordu. Ekim izni alamıyorduk. Ama damlama çeltikte bize bazı konularda yardımcı da olundu. Arazide düzleme olmadığı için sıkıntı yaşamıyoruz. Netafim'i çekip ekebiliyoruz. Hem meyilli araziye ekim yapılabilir, hem ikinci ürün bu hasat edildikten sonra ikinci ürün ekilebilir veyahut da bir ekilip hasat edilip yerine damlama çeltik ekilebilir. Biz gayet memnunuz, ekiyoruz. 5 yıldan beri ürünümüzü alıyoruz.